Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala hayri halqi seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahu Zülcelal
Arkadaşlar safları sıklaştıralım da kardeşlerim kalmasın dışarıda.
daima kullarına hem dünyada hem ahirete perişan olmaması için dengeli olarak ibadete emretmiştir.
Doldurun boşlukları.
Ayet-i kerimede şöyle buyuruyor Allahu Zülcelal: وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ وَمَا مِنْ دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ اِلَّا عَلَى اللّٰهِ رِزْقُهَا. Bu iki tane ayet-i kerime, bir tanesi Allahu Zülcelal bizi kendine ibadet etmek için yaratmıştır. İkinci ayet ise buyuruyor Allahu Zülcelal, ne kadar yeryüzünde hayvanlar varsa onların rızkı Allah'ın üzerindedir. Burada iki tane emir vardır. Bir tanesi tamamıyla Allahu Zülcelal'in ibadetini alıkoymak, hiç ibadet yapmamak yanlış bir şeydir. İkincisini de Allahu Zülcelal buyuruyor, her insanın rızkı Allah'ın üzerindedir. Rızık talep etmek yanlış değildir. Yalnız meşru olması lazımdır. Rızık talep ederken Allahu Zülcelal onun üzerinde farz kıldığı olan emir ve nehileri yapmamak yanlıştır. Onu da yapacak, onu da yapacak. Böyle olduğu için bir ayet-i kerimede Allah buyuruyor, ben insanları ve cinleri ancak bana ibadet etmek için yarattım. İkinci ayet-i kerimede ise bütün kainattaki olan ziruhlar, onların rızkı Allah'ın üzerindedir.
Bizim için çok büyük bir fırsat vardır elimizde. Allahu Zülcelal'e hem dünya hacetlerimiz için hem ahiret hacetlerimiz için Allah'a yalvaralım. Allah Azze ve Celle buyuruyor, "İd'ûni istecib lekum." Dua edin, ben kabul edeceğim buyurmuştur. Öyle olduğu için bizden geldiği kadar hem dünyamız için hem ahiretimiz için Allah'tan isteyelim. Çünkü bazı insanlar vardır, istediği zaman, dua ettiği zaman, tehir olduğu zaman, yani kabul olmanın bir alameti görmediği zaman umutsuzluğa kapılıyor. Yanlıştır. Çünkü Allahu Zülcelal duaları kabul eder. Ama istediği gibi, bizim isteğimiz gibi değil. Hem vakit olarak ne zaman kabul ederse edecek, hem de hangisinde verirse, dünyada ve ahirette hangisinde verirse de gene ona aittir. Çünkü bazı kullar vardır kıyamet gününde öyle sevaplara ihtiyacı olacak ki Allahu Zülcelal ona buyuracak, ya kulum sen dünyada şu duaları yaptın, ben onların mükafatını burada bıraktım sana, dünyada vermedim. O zaman kul diyecek, keşke benim yaptığım dualar hepsi burada kalsaydı. Hepsi burada Allah bana verseydi, öyle temin edecek. Ama şu anda biz diyoruz, bana şu an versin. Halbuki ahiretteki verme daha makbuldür, daha ihtiyacımızı temin eder. Böyle olduğu için Allah'a bırakalım. Dua edelim ama Allah'a bırakalım. Vakit olarak da, zaman olarak da, yer olarak da nasıl olursa olsun biz dua edelim, ona teslim olalım. Ne zaman bize veriyorsa o bizim için hayırlıdır inşallah.
Çünkü Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede buyuruyor: وَلَا تَيْأَسُوا مِنْ رَوْحِ اللّٰهِ. Allah'ın rahmetinden, Allah'ın vergisinden umutsuz olmayın. Çünkü biz Allah'la münacata bulunalım. Allah'tan isteyelim. Çünkü istemek nasıl Musa Aleyhisselatü Vesselam Tur Sina dağında Allah'a yalvarıyordu, onunla konuşuyordu. Biz de bulunduğumuz yerde Allah'la konuşuyoruz. O münacattan, o şeyden daha güzel bir şey var mı? Onun için bizden geldiği kadar daima Nebi Musa Aleyhisselatü Vesselam Tur Sina dağında Allah'la konuşuyordu, münacat yapıyordu. Biz de bulunduğumuz yerimizde Allah'la münacat edelim, Allah'tan isteyelim. Allah da istediği zamanda, istediği yerde bize verecektir inşallah. Ya dünyada ya ahirette. Onun için hiç umutsuz olmayalım. Bizden geldiği kadar her zaman diyorum bunu, Allah için yapalım her şeyimizi. Her şeyimizi Allah için yapalım. Herhangi bir şey önümüze geldiği zaman Ya Rabbi bunu senin için yapıyorum niyet ederek ve yapalım. Ne olursa Ya Rabbi senin için bunu yapmayacağım. Bu şekilde yaparsak dünyada Allahu Zülcelal'ı razı edeceğiz inşallah Teala. Çünkü ameller suret gibidir, heykel gibi. İhlas oldu mu içine ruh üfürülüyor. Ruhu yok. Herhangi bir ibadet yaptığımız zaman, namaz olsun, zikir olsun, herhangi bir ibadet olsun, yaptığımız zaman Allah Azze ve Celle ilk önce o kulun kalbine bakacak. Melekler yazıyorlar. Melekler gördüğünü yazıyorlar onlar. Ama Allah'ın huzuruna götürürken Allah diyor ya meleklerim ben bunu kabul etmem. Bu Allah için değildi. Onun kalbine muttali'ydim. O diyordu bu insanlar beni görsünler diye merttir veya ibadet sahibidir. Herhangi bir kötü niyet, Allah için olmayan niyetlerden uzak duralım bizden getir.
Demek ki namaz kıldığımız zaman, zikir yaptığımız zaman Allah için olursa hem suret var hem ruh vardır içinde. Ama namaz kıldığımız zaman bu insanlar beni görsün diye namaz kılarsak ruh içinde yoktur. Bir heykel gibi, bir taş gibi orada görünüyor. O amel. Çok yazık oluyor. Bizden geldiği kadar Allah-u Zülcelal'ın rızası için ameli salih yapalım. Günahlardan da kendimizi muhafaza edelim. O da Allah için olsun. Şimdi bunu bilelim. Her insan pişman olacak. İbadet yapanlar da pişman olacak, yapmayanlar da pişman olacak. İlle ki pişmanlık önümüzdedir. Ve o pişmanlık ile beraber diyeceğiz: Ya Rabbi, beni gene dünyaya gönder, o zaman ben ameli salih yaparım. O zaman melekler diyor: ahmak, şimdi yeni geldin. Yeni dünyadan geldin buraya. Sen diyorsun beni gene dünyaya götür. Ama yeni geldin bak. Yeni geldin, şimdi gene oraya gitmek istiyorsun. Aynıdır, fark etmez. Yani pişman olacağız. Yapmadığımız için İsrail göğsümüzün üzerine geldiği zaman pişmanlık başlayacak. Onun için o pişmanlık gelmeden önce bizden geldiği kadar Allah-u Zülcelal'in ibadetine sarılalım ve Allah'tan isteyelim. Doğrudur. Bir kişi istiyor ama yapamıyor. Böyle istediğimiz zaman Allah'a yalvaralım. Allah-u Zülcelal her şeye kadirdir. Kendi nefsimizle bir şey yapamıyoruz. Baktık, yapmak istiyorum ama yapamıyorum. Çare nedir? Allah'tır Azze ve Celle. Allah'a yalvaralım. Allah-u Zülcelal'den isteyelim. Allah-u Zülcelal bize kuvvet verecek ve o ibadeti de yaratacak Allah Azze ve Celle. Nasıl bizi yaratmış ise yapacağımız olan ibadeti de yaratacak inşallah Teala. Hem insan hem insanın ameli hepsi Allah'ın yaratıcısıdır. Allah yaratıyor onları. Namaz kılmak için Allah yaratmadığı zaman sen namaz kılamazsın. Onun için bizden geldiği kadar Allah'a yalvaralım ve Allah razı olacak şekilde ameli salih yapalım inşallah.
Evet, kabirdeki eğer akrabamız olsun, eğer olmasın, bizi bekliyorlar, bekliyorlar. Kabirdekiler insan, yeryüzündeki olan insanlara bekliyorlar. Ne zaman onların yanına gidecekler. İnsan düşünmesi lazımdır. Ne kadar dünyada kalıyorsan, ne kadar ahirete kalıyorsan, ne kadar Allah'a muhtaç isen, bunları hepsini dünyada düşünmek lazımdır onlara. İnşallah demek ki biz bu şekilde dünyada ne kadar kalıyorsak o kadar dünyaya bakalım. Çünkü dünya ile ahiretin arasındaki zaman deniz gibi ahiretindir, bir damla da dünyanındır. Bir damla kadar dünyanın zamanı olduğu için dünyaya o kadar bakalım. O kadar değer verelim. Ahiretin de ne kadar uzun zaman olduğunu da ona da düşünerek ona göre amel-i salih yaparım onun içinde. Ahiret de aynen öyle. Ne kadar ahirete kalırsak, ne kadar orası bakiyse ona göre amel-i salih yapmak lazımdır. Ve Allah'a azze ve celle. Allah'a ne kadar muhtaç isek o kadar Allah'a ibadet edelim. Ama bu dünyada böyledir, bu kadar ihtiyacım var. Yok ya. Milyarlar, trilyarlar ihtiyacımız Allah'a vardır azze ve celle. Ruhumuzu Azrail aldığı zaman bahusus, kabre girdiğimiz zaman, kabirden sonra haşr meydanında, Sırat köprüsünde, mizanda ve böylelikle bütün ahiretin durakları o kadar biz ona muhtacız, Allah'ın yardımına sayılmayacak kadardır. Onun için o derecede Allah'a ne kadar muhtaç isek o kadar Allah'a ibadet edelim. Ama hesaplanmıyor ha, ne kadar muhtacız. Çünkü bu saydığımız olan Sırat Köprüsü, Haşr Meydanı, kabir ve bu gibi şeyler her bir tanesi dünya ve ahiret kadar insanın ihtiyacı vardır ona. O kadar şiddetlidir, o kadar Allah'ın yardımına ihtiyacımız olacaktır.
Ateşin üzerinde ne kadar sabır edebiliyorsak o kadar günah yapalım. Çünkü bazı evliyalar elini mumin üzerine koyuyorlardı. Ya nefsim dayan bakalım. Mumdur bak bu bunun ateşidir. O kadar ahiretin ateşine nazaran o kadar ufak bir şeydir. Buna dayan bakalım. Dayanmıyordu, elini çekiyordu. O zaman dayanmıyorsan ahiret için ameli salih yap ve kendini bu ateşten muhafaza et. Günah yapma. Yaptığı zaman şayet mağlup olduğu zaman kendi nefse tövbe et, özür dile Allahu Zülcelal'den. Bu şekilde bizden önceki kişiler, evliyalar bu şekilde kendilerini imtihan ediyorlardı. Evet, eğer biz kendi günahlarımızın üzerinde mahzun olursak sen ehli cennettensin inşallah. Mahzun olalım. Çünkü kişi kendi günahların üzerinde mahzun olursa, sıkıntı görürse, ben bu hatayı yaptım Allahu Zülcelal'e karşı, keşke yapmasaydım, böyle yanarsa, mahzun olursa, o alamet cennet ehli olduğu için öyle sıkıntıya giriyor. Ama bazıları da sanki hiçbir şey yapmadığı gibi günah yapıyor, ne pişman oluyor, ne sıkıntı geliyor ona. Bu da cennet ehlinin alameti değildir. Bizden geldiği kadar hatalarımızla mahzun olalım. Hasret edelim. Böyle olduğumuz zaman Allah kalbimize bakacak. Benim kulum zayıf olduğu için hata yapıyor bana karşı ama bak mahzun oluyor. Çünkü Peygamber Aleyhisselam'a sormuşlar, ya Resulullah, mümin kimdir? Şöyle cevap vermiş onlara. Mümin sevaplarıyla ferahlanan, günahlarıyla mahzun olan kişi mümindir demiştir. Mümin sıfatı da kolay bir sıfat değil. Allahu Zülcelal buyuruyor ayet-i kerimede, Allahu veliyyül müminin. Allah müminlerin sahibidir. Onları günahdan da muhafaza eder. Günah yapmışsa tövbe nasip eder ona. Çünkü onun sahibidir. Bu mümin sıfatını kazanalım o zaman. Kendi hatalarımızın Üzerinde mahzur olalım, sevaplarımıza da ferahlanalım, mümin sıfatını kazanmış olduk. Çünkü Allah kalbimize bakacak. Hakikaten günahlardan mahzur oluyor mu? Sevaplarından da ferahlanıyor mu? Böyle kalbimize baktığı zaman böyle olursa mümin sıfatını kazanmış olduk. Allah bize sahip çıkacaktır inşallah. Hasan-ı Şazeli rahmetullahi aleyhi öyle tavsiye ediyor kendi müridlerine. Bir yere gitmek istediğin zaman ayaklarını o tarafa atma, ancak oraya gittiği zaman sevap kazanmayı garantilisin. Ben buraya gidersem burada sevap kazanacağım. Böyle olduğu zaman git. Eğer günahlardan emin değilsen hiç gitme. Bak dikkat edelim. Herhangi bir insan bir yere gidiyor veyahut da bir yerde duruyor. Düşün, burada kaldığım zaman veya oraya gittiğim zaman Allah Azze ve Celle şunu yapacağım, şunu yapacağım, ondan razı ise git. Eğer ondan razı değilse gitme. Öyle tavsiyede bulunuyor. Yani yeryüzünde böyle olduğumuz zaman daima sevap sahibi olacağız. Günahlardan da kendimizi muhafaza edeceğiz inşallah. İbrahim bin Edhem rahmetullahi aleyhi diyor, eğer bir kişiye Allah tövbe ilham ederse Allah Azze ve Celle demek ki o kişiye azap vermekten vazgeçiyor manasına geliyor. Yani eğer Allah, şimdi mesela bak hepiniz Allah razı olsun. Hepiniz geldiniz memleketinizden, tövbe almak için geldiniz. Bunu Allahu Zülcelal sizin kalbinize attığı zaman demek ki sizi azap vermekten vazgeçiyor Allahu Zülcelal. Ki bu tövbeyi nasip etti size. Tövbe nasip olmadığı zaman bir kimseye günahkar sahibi olursa Allah ona azap vermek Niyetindedir demek ki. Ama bir kişi Allah için bir yere gidiyor, orada tövbe almak için, Allah-u Zülcelal'e karşı tövbekar olmak için gidiyor ise de Allah onu azap vermekten vazgeçiyor demek. İstemiyor ona azap vermeyi. Onun için böyle şeyleri bize nasip olduğu zaman Allah-u Zülcelal'e hamdü sena edelim, şükür edelim ki Allah bana bunu nasip etti, bana azap vermekten vazgeçiyor Allah-u Zülcelal. İstemiyor bana azap vermekten demek ki. Onun için bu gibi şeyleri, niyetleri çoğaltalım. Allah-u Zülcelal de bizi kıyamet gününde muhafaza edecek kendi azabından inşallah. Hulasa olarak lazımdır bizim üzerimizde ameli salih yapalım. Çünkü kıyamet gününde bahusus Sırat Köprüsü'nün üzerinde insanlar kendi amelin nuriyle gidiyorlar. Kıyamet günü çok karanlıktır. Çok karanlık ama. Dünya karanlığı gibi de değildir. İnsan yürüyemiyor karanlıktan. Ama herkes kendi amelin nuriyle yürüyorlar. Senin amelin ne kadar güzel ise, ibadetin, taatin, zikrin ne kadar fazla ise, senin nurun o kadar çoktur, o kadar serbest olarak yürüyebiliyorsun. Ama bazıları da neuzubillah çok günah işlemiş ve daima günahlarla meşguldür. Onların ameli de zulmeti getiriyor onların önüne, karanlıktır, yürüyemiyorlar onun önünde. Onun için bizden geldiği kadar ne yaparsak hepsi bizim için bir nurdur. Önümüze geliyorlar. O nur ile ahirete serbestçe yürüyebileceğiz inşallah. Evet, eğer bu dünyada pişman olmasak, bu dünyada günahlarımızdan pişman olmasak, şöyle diyeceğiz kıyamet gününde. Ya leyteni kaddemtu li hayati. Ya Rabbi, keşke bu hayatım için bir şeyler önüme gönderseydin. Bu kafirlerin söylediği olan bir şeydir kıyamet gününde. Ya leyteni, keşke kaddemtu li hayati. Bu hayatım için keşke senin rızan, senin ibadetin, senin zikrin, taatin gönderseydim ya Rabbi diye herkes temenni edeceklerdir. O zaman bizden geldiği kadar Allah-u Zülcelal'e karşı tövbe edelim.
Ve ölünceye kadar ona ibadet edelim. Bunlar hepsi kıyamet gününde cennete gireceğimize sebeptir. Allah'a yalvaralım, isteyelim Allah'tan. Allah-u Zülcelal de bize nasip edecek inşallah ve kıyamet gününde bizi perişan etmeyecek. Kendi rızasıyla bizimle muamele edecek ve merhametiyle de muamele edecek. Rahmetinle, çünkü Allah bizimle muamele ettiği zaman kurtarmış oluyoruz. Peygamber aleyhissalatü vesselam dahi herkes kendi ameliyle kendini kurtaramaz. Sen de ya Resulallah, evet ben de, ancak Allah rahmetiyle benimle muamele ederse ben de kurtarırım. Onun için bunları yapalım ve ondan sonra Allah'a yalvaralım. Ya Rabbi ben, rahmetimle benimle muamele et ya Rabbi, benim amelimle değil. Bu şekilde Allah'a yalvaralım. Allah-u Zülcelal de merhametiyle bizimle muamele ettiği zaman her şey kolay olur inşallah. Allah-u Zülcelal hepimize razı olacak şekilde ameli salih nasip etsin. Bizi nefsimize teslim etmesin. O nefsimizi hayırlarda kullansın inşallah.